Şimdi ayak milimizi yapalım. Yani şu şeklimizi yapalım. İlk önce on beş milimetre çapında bir çember çizip bunu yüz milimetre kadar katılayalım. Şimdi üst düzleme geliyorum, bir sketch açıyorum. on beş milimetre çapında olacak şekilde belirtiyorum. Ve bunu yüz milimetre kadar katılıyorum. Evet. Katıladık. Şimdi buraya ön düzleme bir sketch açalım. Normal to deyip dik bakalım. Daha sonra buralarındaki şu kesmelerini yapalım. Yani şuralarını. Alt kısım altmış derece olacakmış burasıyla olan şeyi. Yukarının otuz derece olacakmış. Hemen gelelim. İlk önce alt kısmı çizelim. Şöyle. Buranın ilk önce bir ölçüsünü verelim. Şurasıyla burası arası altmış derece. Evet. altmış derece. Şimdi yukarının şeyi verelim. Ölçüsünü. Buradan böyle böyle pardon. Şurayı birleştirip burayı dikey diyelim. Bu çizgimiz dikey olsun. Şimdi burası da otuz dereceydi. Burasıyla bu çizgi arası otuz derecelik bir açı var. Şimdi bunları keselim. Ee, extrude cut ile. Tek yönlü değil, mid plane deyip, yani orta düzlem deyip her iki taraftan da kesmesini isteyeceğim. Her iki taraftan da kestirdik. Şu şekilde. Evet. Şimdi gelelim. Tepelerinde şurada delik varmış. Şurada alt kısımda da yani bir delik var.
Bu deliklerin çapına üç demiş ama biz az önce e, standı yaparken beş milimetre olarak yapmıştık. Galiba ölçülendirirken bir hata olmuş. Yine biz beş milimetre diyelim. Çemberimi alıyorum. Buraya bir çember çiziyorum. Ölçülendirelim bunu. beş milimetre diyelim çapına. Daha sonra şuraya bir e, nokta koyalım ki buraya belirli bir uzaklık verebilelim. Burayla bu çizgi arası e, altı milimetre olsun. altı milimetre diyelim. Tamam, onay verelim buna. <clears throat> Şimdi gelelim on milimetre kadar katılama yapalım. Delik boyumuzu oluşturduk ve on milimetre kadar bunu extrude cut ile keselim. Şöyle. Evet. <clears throat> Daha sonra bu yüzeye gelip bir sketch açıyorum. Normal to deyip dik bakayım. Bunu da aynı şekilde bir delik delelim. Ee, şeydeki gibi. beş milimetre çapında olsun. Tamam. Az öncekinde bir düzenleme yapalım. Çünkü şunu yapmayı unuttuk az öncekinde. Buna dikey diyerek aynı düzlem üzerine getirip buraya da bir ölçü verelim. Şu noktaya. Bu noktayla çemberimin arasındaki uzaklık da sekiz milimetre olsun. Bunları daha sonra düzeltebiliriz standa yerleştirme montaj aşamasında. Aslında pek sanmıyorum düzeltme yapılacağını ama gene de bakarız. Herhangi bir sıkıntı çıkarsa dediğim gibi düzeltmeyi yapabiliriz. Burayı da bir yedi milimetre kadar, e, yanlış hatırlamıyorsam evet yedi milimetre kadar extrude edeceğiz. E, e, keseceğiz daha doğrusu. Şu şekilde. Onay verelim. <clears throat> Evet. Şimdi e, bu şeklimize şey yapalım. Ağaç görünümü verelim buna da bu defa. E, görünümlerden organikten ağaç diyelim. Şöyle bir ağaç görüntüsü verelim. Evet. Bu parçamızı kaydedelim. Parçamızın ismi e, ayak. yirminci parçamız. Ayak diye masa üstüne kaydedelim. Ve bundan da bir teknik resim alalım. Eksik olan ölçüleri de, yani şu deliklerin mesafelerini de ve delik boylarını da biz düzeltelim. Çünkü ölçümde yanlış olarak verilmişti. Ön görünüşünü alıyorum. Detaylarını alsın kendisi. Buradaki ölçülerinde şöyle bir uzaklaştırmalar yapalım ki daha açık bir şekilde görebilelim ölçülendirmemizi. Şöyle yapalım. Tamam, daha iyi. Sol görünüşünü alalım şimdi de. Şimdi burada ölçülendirmede şeyde sıkıntı verecektir aslında. Yani birazdan daha net bir şekilde göreceğiz. Şimdi şöyle. Gerçek olarak vermeyecek bakın. Her sürekli değişecek. Her açıda farklı bir şekil haline gelecek. Radyusumuz aslında gerçekte iki elli, yani beş milimetre çapında çizdik. O yüzden çapımıza göre belirtiyoruz. Burada herhangi bir şey belirtmeme gerek yok. İkisi de aynı. Tek bir tanesini belirtmem yeterli olacak. Üst görünüşünü alalım. Bunu da buraya bırakalım. Bundan da detay almasını isteyelim. Detayı buraya alması mantıklı olmaz. on beş milimetre çapında olduğunu bilmemiz yeterlidir bizim için. Ve bir de şey alalım, izometrik görüntüsünü alalım. Yani parçamızı tanıma adına. Bunu da şöyle bırakalım.
Parçamızın görüntüsüyle aslında oynayabiliriz. Yani büyüklüğüyle. bire iki oranında bunu küçültelim. Bunlarda da küçültme yapabilirdik. Ancak e, onlarda gerek yok çünkü ölçüleri alacağız oradan. Şimdi farklı kaydet deyip P D F olarak bunları da kaydediyorum. Uzantımı P D F olarak değiştirdim ve kaydettim. Bu çizimimiz de bu kadar.